toprağın hasretinde 70 sene yaşadım ağlıya ağlıya. Şükürler olsun ki ahırda Türk toprağına beni kavuşturdu. Ben ölende hiç olmasa Türk'ün toprağı benim nazarına üstüme tökülür. Havasına, suyuna, taşına, toprağına Bin can feda bir tek dostuma her köşesi cennetim Ezilir yerler için Bir başkadır benim memleketim Lay lay lay, lay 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 lalalalayla, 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 lalalalayla. Ben Mustafa Hacıoğlu 1937. yılda Gürcistan'ın Akıska bölgesinin Demala Köyü'nde dünyaya gelmişim. Akıska'da asas 100% faiz bizim akıska Türkleri çiftçilikle meşgul idi kızım. Hayvandarçılık, çiftçilik, toprakta işlerdiler. Azerbaycan dilinde okudu yerdim. Bizim öğretmenler Türk dilinde bizi okudanlar yok idi. 14 Kasım 1944. sene sabahına köyümüze asker geldi. İkinci dünya savaşı gidiyordu. Alman Rus savaşı gidiyordu. Abilerimiz, babalarımız hepsi askerdeydi. Toplantı yaptılar. Dediler ki sizi bir aylığa buradan biz çıkartıyoruz. Türkiye ile bizim savaşımız olacak dedi. İki saat bize mühlet verdiler. İki saatin içinde kövi biz terk etmeliyiz mallarımızı gürcülere tefir verdik. Dedik ki siz bunlara sahip olun. Bir aydan sonra biz geri kaytacağız. Geleceğiz. Götürdüler, çıkarttılar bizi kızım. Sabahına saat dörtte çıkarttılar. Bir meydana töktüler. Kar en azı 60 santimetre, 50-60 santimetre kar var idi. O gece çocuk, karı hepimiz dışarıda karın üstünde kaldık. Sabah oldu geldiler. Amerika'nın Suda Bekir adlı arabaları var idi. Amerika Rus'a yardım etti. O arabalara bizi doldurdular. Arza alamadık, döşek alamadık. Her aileye 200 kilo kızım dediler ki yük alabilirsiniz. 200 kilo, 200 kilo çal çocuğun palpartarı, urbası giyinecek. Bunları aldık, çıktık. Doldurdular o Suda Bekir adlı arabalara getirdiler Azgur diyen yere. Ahıskaya demir yolu yok idi. Bizim cemaata demir yolunu çektirdiler. O demir yolundan birinci bizim milleti sürgün ettiler. İnanın ki bir kıyamet var idi köyde. O ki dediler ki sizi çıkartacağız bundan. Oğlu yok, baba yok. İhtiyarlar, çocuklar sahapsız. Kıyamet koptu köyümüzde ağlamak, sızlamak inan inan Allah'a malların malların bağırmasından ses eşidilmiyordu. Mallara bile Allah Teala ayanetti ki sahaplarız bundan sürgün oluyor. Geldiler beni ki evden çıkarttılar. Hiç unutmuyorum o günü. asker geldi benim bile koltuklarımdan tuttu masanın üstüne koydu beni kaldırdı. Beni yokladı üstümü ki üstünde bu çocuğun silah var mı yok mu? Bela gittik çıktık 35 günden sonra biz gittik düştük Özbekistan'a. Özbekistan'ın Bukhara diyen bir vilayetine gittik düştük. Acılık, susuzluk, savuk, ev yok, iş yok. Özbek onlar da fukara yaşıyordular. Gene Allah razı olsun onlar bizi kabul ettiler. Evlerine birer göz ev verdiler. O bir göz evde 15-20 can yaşıyorduk. 2-3 aile bir odada. Eziz dostum benden küsü bincidir Ayrılık ya kimi çeh Eziz dostum benden küsü bincidir Ayrılık ya kimi çeh Gezdiğin yerleri odu basıp bindi. kalmışam hasretindeyim o gedip kalmışam hasretindeyim o gedip kalmışam hasretindeyim o gedip kalmışam Rusun elinin altında yaşadık pamuk tarlalarında işlerdiler aldığı kazandığı maaşı yemesine yetmiyordu inanın Allah'a Yemeğe yetmiyordu. Dışarıda Özbek dilinde okuduk, Özbek dilinde konuşurduk eve girerdik Türk dilindeki dilimizi, dinimizi, ürfedetimizi yutturmayak. Camiye gitmek yasak idi. Ben buraya gelene çak 4 sene oldu camiye gidiyorum. Gitmemişim. Babamın babası 16 sene İmam Hatıflugunda İstanbul'da 15. yıllarda okumuştu. Buradan kitaplar getiriyordu. O kitapları okuyorduk. Harfleri de biliyorduk Türk harflerini. bil ki ancak gelmek, gitmek ara kesik idi, yasak idi. 92. yıla çap Türkiye'yi adı alamıyorduk. Türk diyemiyorduk. 90. yıla çap bu halde yaşadık, geldik. Kızım 90. yılda başlandı Fergana Vakiası. Özbekler yaptılar. Ancak onlara da yaptırdılar. Onlara da Rus ile Ermeni yaptırdı bu işi. Biz onu biliyoruz kızım. evlere gündüz gezerdiler. Özbek evlerine bez kırmızı bez parçaları asardılar ki Özbek'in evi belli olsun. Gecesi gelirdiler benzininen Türk evlerine hangisindeki işare asılı yoktur. Demek bu Akıska Türk'ün evidir. O evleri yaktılar. Cemaati çok kırdılar. Kız gelinlerimizi otobuslara doldurup götürdüler. Bögüne çak bilmez o ki. Onlar nereye gitti, ne oldu? Alimkent diyen yer, oraya yıktılar bizi. Her gece bekliyorduk ki bu gece baskın olacak bizim üstümüze. Özbekistan'dan, gene varımız yokumuzdan ayrıldık. Her bir şey yerinde kaldı. 100 manatlığı bir manata. Verdik, çıktık, geldik, oturduk trenlere. Nereye gidiyoruz? Kendimiz de bilmez o. Kimi uçaklarıyla Rusya'ya gitti, kimisi Azerbaycan'a. Biz dedik ki, yine dinimizdir, dilimizdir, milletimizdir. Biz Azerbaycan'a gidiyoruz. Geldik Azerbaycan'a. Başladık çiftçilik etmeye. Onda da kızım toprakta çalışıyor, diplomalar sonduk Hepimiz üniversite kurtarmışız ailede beş kişi. İki arabam var idi. Birini sattım, traktör aldım. Dedim toprakta işleyeceğim. Hükmetin bankında yedi liraya almaya kuvvetim var idi, para var idi kızım. Bir benimkini yok. Sovyet hükümeti el koydu banktaki paralara. 40 sene çalıştığımı bir gecede yitirdim. Çocuk gibi ağladım bir gün yattım, halının üstüne yattım, ağlayırım. Yüzümü de örttüm ki çelim çocuğum görmesin ki baba ağlayır. 17 sene böyle yaşadı. Biz karar verdik ki bundan çıkmalıyor. Yeter oldu. Bu 70 senedir çektiğimiz yeter. Buna noktayı koymalıyız. Türkiye'ye gida. Mecnun'a Leyla'sına erişilmez fırına Sen dost ararsan koş Mevlana'ya Yeniden doğdum dersin derya olur Başkadır benim memleketim. Lay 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 lay, lay. La, la, lay, lay la. La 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 la. Gözü pek yanık bağrı Türkü sayılar çobanı, zengin fakir hepsi de sevdalı. Ben. dört senedir bunda yaşıyorum, Şimdi ben 4 yaşında hesaplıyorum kendimi. Ki insan kimi yaşamak, birinci sınıf insanı kimi yaşamak bunda gördüm. Türkiye'de de bu Türk hükümetinin, Türk milletinin, Türk bayrağının kadri kıymetine yetmeyenler vardır. Görüyorum bunu. Ancak ben gördüğü zulümleri, ben çektiği ağrıları onlar görseler, Türk'ün ayağı öpülür. Esenler Belediyesi hastalanıyor. İnanın Allah'a her bayramda Mehmet Çelik Başkan Yardımcısı ee, burada Meryem kızım vardır. Sağlık müdürünün müdürü Mustafa bütün bütün gazeteciler her bayramda seyranda evime geliyorlar kızım. Çok defa evime geldiler. Telefonda haber alıyorlar. 70 yıl yaşadım ben oralarda benim kapımı açan yok idi. Bura kıraathana değil yerine diyorlar 60 yaştan yukarı insanlar için belediye başkanı tarafından yaratılmış kıraathanadır. Geliyorlar insanlar burada muhabbet ediyorlar yeller içi yeller şöhretle şey yeller bela bunda gördüm bunları oralarda ben görmedim kızım burada kızım sağlık sağlık tarafından bana belediye ele yardımcı olmuştur ki biz ki buraya geldik sigortamız yok bizim nene hastalandı ben hastalandım parasız pulsuz baktılar İlacımızı evimize parasız pulsuz getirdiler uyu olmuşuk geluruk bunda otururuk muhabbet ederuk Çayımızı kahvemizi içerik Sonra çıkarık giderik Allah razı olsun Herkes ücretsiz kızım Kim ki suğurtalıdır onlar suğurtadan faydalanıyor Beni kimi gelmeler Allah razı olsun yardımcı oldular Bir gece yattım Kitaplardan okumuşum babamdan eşitmişim bu Çanakkale savaşlarını sabahı ailemi aldım oturduk otobüse dedim ki gidip o şehitleri ziyaret edeceğim babam ölende o kadar ağlamamıştım gittim Çanakkale'ye o şehitleri ki gördüm orada o kadar o kadar ağladım ki dedim ki bu, bu toprağı bize amanat eden kazanan bizi bugünkü günlere getiren o toprakta yatan insanlar idi. Ben ele yere geldim düştüm ki Türk bayrağının altında, Türk milletinin içinde, Türk veteninde bana eğer gülle vursalar bana gülle işlemez. Ona göre ki benim bayrağım var, benim milletim var, benim toprağım var. Bu bugün çak ben de yok idi kızım. Osmanlı Türk'ün vetensiz yetimleri. Eleydi. Bütün hayatımız yetimlikte geçti. Çırpana. Kızıydı, Lütfi kızı Lütfiye adlı kız sevdim, o da beni çok sevdi. Onunla bir yastığa baş koyduk. 50 seneden fazla zamandır ben onunla bir yastıkta yaşayırım. Allah onu bana eskik etmesin. Ben diyelim ki, Yaradan Allah irali benim canımı alsın sonra onun diyelim. O kadar şirin ailem var. Allah Teala heyli ferzentler verdi. 3 kızım oldu, bir oğlum oldu. Bu 50 yıldır inanın Yaradan Allah'a ben onu bir defa incitmemişim. Ben diyelim ki İrali Yaradan Allah benim canımı alsın sonra onun onsuz ben yaşayamam. Biz Akıskat Türklerin içinde ayrılmak çok az, haddinden ziyade az. Var bir tane iki tane ancak bunda çok görüyorum böyle işleri. Kız gelin sigara içmez. O hürmet, izzet o bizde bak gelin burada televizyona bakıyorum özür isteyelim. Diyor ki oğlan evlenende e, ana baban seninle mi olacak? Bu çok ayıp söz. E, yarın sen de ana baba olacaksın. Biz ana baba oğul yok. 10 tane çocuğum olsa da gelin benimle yaşayın. Her ana baba kızını köçürende, verende bunu defalarından kızına mesleat veriyor ki bak Orada kaynanan var, kaynatan var, kocan var. Onlarda saygıda bulun. Onların sözünden çıkma. Onları incitme. Onların hürmetinde bulun. Bu işler ile de ata, anadan gelmiş devam ediyor kızım. 50 seneden fazladır ben bu Lütfiye Hanım bir yastığa baş koymuşum, yaşayırım. Bir defa hayatıma, aklıma gelmiyor ki ben onu incidim. ya da o beni incitsin. Biz yaşlılar, birbirimize hürmette, birbirimize izzette bulun, bulunmalı yok ki o gençlerde bizden onu öğrensin. onlarda da ele geçsinler. Yaşlandıkça birbirimize sevgimiz daha artıyor. Vallahi billahi. Diyerler ki yaşlanınca sevgi gitti, hürmet gitti. Yok. Yaşlandıkça biz birbirimize daha sıkı bağlanıyoruz. Ben ona lazımım, o bana lazımdır. O ben yapamam, bensiz o yapamaz. Neye göre ki kızım, şimdi yaşlanandan sonra onun için ben diyelim ki Allah Teala önce benim canımı alsın sonra hanımın. Ben kişiyim, adamım. Kendi kendimi idare edemem. Ancak hanım o yaşta da olsa bakıyorum ki çamaşırımı yapmış, yemeğimi pişirmiş, çayımı inan Allah'a ben döşekten kakan açar, suframı koyar. Ona, ona onu ben nasıl incidim? Şimdi ondan da gelinim ki görüyor, kızım ki görüyor ki bak nene dedeye nasıl sahap çıkıyor, nasıl buna hürmette bulunuyor. O da onu öğreniyor, ele gidiyor. Kuş diyor yuvasında gördüğünü yapar. Kim? uzaklaşmış yok. ki nesil atlı göçürmüşsak geçmiş hayatımızı ona bir anısında öyle devam ettiraf ki ölümlü dünyada birbirimizi gövlünü kırmayak, incitmeyak. Ben bu yaşıma gelip 74 yaşım var bir tane ahız halıyı babasını götürmüş hüzür evine bırakmış eşitmemişim. Torun bakıyor, oğul bakıyor, kız bakıyor. Biz de ahız halilerde oyayıp oğlu ola ola üzürevinde babaya baba yata o oğlanın ölmesi iyidir ile iş tutacaksın ki yarınki günde sen de o duruma düşmüyorsun ne ki ekersin onu biçersin kızım ne için diyor ki cennet ananın babanın ayağı altında. çocukları sahip çıkmak zorundadır sahip çıkmasa bir gün o da onun gününe düşecek ne kadar yaşasak da ahiri odur ona göre ele yaşamak zorunda yok ki kimseyi incitmeyesin, kırmayasın, güzel hayat yaşayasın. Az vermiş, onu kanaat edesin, çok vermiş ona. İnsan ne kadar yaşasa da gene istiyor ki gene yaşasın. Ölmeye kendini kıyamaz. Ancak tabiatın kanunudur bu kız Allah Allah en esası bu idi bunu bana kısmet etti. Kimlereki kısmet olmamış bu toprağa gelip yaşamak bunda dünyasını da geçme onlara nasip etsin. Gece gündüz Türk, Türk diye de ancak bize kısmet etti. Ben Allah'ımdan çok razıyım ki geldim milletimin içine düştüm. O bayrağın altına düştüm. Türk'e, Türk milletine, Türk bayrağını, Türk toprağını yaradan Allah bize eski etmesin. Türk hükümeti o ayağını ötməyə hazırdı. Ona görə ki ədalət var, demokratiya var, insanlıq bunda gördük, qızım. 4 sənədür mən bunda bunu gördüm. Nə mutlu türküm deyənə rəhmət. Oyunda aşiqlar